Önceki akşam Bebek'teki bir mekanda sahne alan şarkıcı Serdar Ortaç, sevgilisi Seçil Gür ile birlikte muhabirlerin sorularını yanıtladı. Son zamanlardaki evlilikleri eleştiren Ortaç, şimdiki evlilikler evlen, doğur, boşan üzerine kuruluyor. Böyle evlilik olacaksa olmasın, beraber öleceksen olsun diyerek sitem etti. Şarkıcı Serdar Ortaç, önceki akşam Bebek'teki bir mekanda sahne aldı. 50 yaşındaki Ortaç, sahne alacağı mekana sevgilisi Seçil Gür ile birlikte geldi. Sahne öncesi soruları yanıtlayan Ortaç, pandemi sonrası ilk İstanbul konseri, mutluyum, eğlenelim ama sağlığımıza da dikkat edelim dedi. Gazetecilerin kadın evlilik teklifi eder mi sorusu sonrası sevgilisinin bence edebilir cevabı üzerine Ortaç, o zaman işin büyüsü kaçar, erkek gelir, çöker ve teklifini yapar, kadın erkeğe evlilik teklifi etmez ifadelerini kullandı. Son zamanlardaki evlilikleri eleştiren Serdar Ortaç, şimdiki evlilikler evlen, doğur, boşan üzerine kuruluyor. Böyle evlilik olacaksa olmasın, beraber öleceksen olsun diyerek sitem etti. Şarkıcı, eski eşi Klo Lafna'nın yakın zamanda evdeki eşyalarını almaya geleceğini ve bu durumun sevgilisi için bir sorun teşkil etmediğini söyledi. Ortaç, sahne sırasında annesi Nesrin Ortaç ve sevgilisi Seçil Gür için gelin, kaynana yan yana ifadelerini kullandı. Öte yandan Seçil Gür'ün kendi ve sevgilisinin adının baş harflerini taşıdığı kolyesi dikkatlerden kaçmadı.